Şimdi yeni bir konsept, daha doğrusu yeni bir içerik türü var. Yaşadığımız deneyimleri biz kendimiz misafir gözüyle anlatıyoruz. Bir de bununla alakalı aslında misafirin sormak istediği soruları otelciye soruyoruz. Karşımızda hazır deneyim yaşadığımız otelin otelcisi var. Direkt soralım. Bu otelde misafirler nasıl bir deneyim yaşıyor? Neredeyiz? Hedef kitlemiz ne? Buraya kim gelmeli? Bunu konuşacağız aslında.
Evet.
Basit.
Ne kadar da güzel bir soru.
Aynen. Yani burası özel bir bölge ama sizden duyalım. Neredeyiz biz? E, oteli özel yapan yer, konum, konu nedir? Ondan başlayalım.
Şimdi şöyle, biz Bodrum Yarımadası'nın en ucundayız. Sizin söylediğiniz karşımız hemen Kos.
Evet, karşımız Kos.
Bir kere Kos'a en yakın destinasyondayız. Ee, hemen üç kilometre ileride Kos'a kalkan feribotlarımız var. Bu bir taraftan da hani seyahatini yurt dışına da planlayan, bağlayan veya yurt dışından gelip Türkiye seyahatini yapacak misafirlerimiz için bir öncelikli olmamızı sağlıyor.
O tür misafir geliyor mu mesela? Hani gelmiş diyelim ki Kos'ta tatil yapıyor. Oteli gördü, baktı, beğendi. Bir de gideyim hazır gelmişken buralara kadar Bodrum'u göreyim dedi. Siz çok avantajlı bir konumdasınız.
Evet, evet. Sıklıkla geliyor. Özellikle biz online tarafta bütün dünya ülkelerine e, ulaşabiliyoruz ve gerçekten de özellikle düşük sezonlarda, tabii yüksek sezonda da aynı şekilde e, Türkiye'de kültürel, özellikle kültürel e, gezi planını yapan turistlerimiz özellikle bizi tercih ediyorlar. Bunu sıklıkla e, deneyimliyoruz. Buradan işte Kos'a veya Yunanistan, daha doğrusu Avrupa'ya açılan taraftayız biz. Aynı şekilde yine Avrupa'dan da Türkiye'yi bağlayan taraftayız. Bu bizim için lokasyon artımız oluyor.
Enter, enternasyonel bir kitle var o zaman. Yani farklı milletlerden.
Doğru. Doğru.
Çünkü mass turizmde, yani kitle turizminde ağırlıklı olarak işte belli pazarlar var. O pazarlardan misafir geliyor ve onların birçoğu da aslında işte her şey dahil sistemlere gidiyor. Onları tercih ediyor. Burası özel bir yer, özel bir tesis. E, onu özel yapan sadece konumu da değil tabii ki. E, sunum ve hizmet şekli. E, buna göre de e, nevi şahsına münhasır bir marka diyelim aslında.
Çünkü en başta buraya bir daha geldiğimizde biz şunu hissettik. Sanki tekrar yazlığımıza döndük. Bodrum'daki evimizi açmaya geldik. Doğru mu?
Harika. Yani genellikle de karşılaştığımız hikaye bu.
Bu his mi?
Evet, bu hissi almak. Yazlığıma geliyorum, bildiğim insanlar, bildiğim insanlar beni karşılıyor ve gerçekten güzel niş bir hizmet alıyorum. Tertemiz bir oda, yepyeni zaten. Dördüncü yaşımızdayız ama sanki daha dün açılmış gibi bir otel.
Tesis ama elit bir site. Yani elit bir yazlık site gibi.
Ne güzel onu yansıtabiliyorsak.
Aynen.
Evet, amacımız kesinlikle buydu ve küçük dokunuşlarla misafirimize dokunmak, her zaman dediğim gibi küçük dokunuşlar ve bir adım önde, e, düşünmeye çalışıyoruz aslında. O yüzden sanki evinize gelmiş gibi ama bir o kadar da elit bir yerde, bir otelde tatil yapıyormuş hissini burada alabilirsiniz. Tüm hizmetlerimiz alakart dediğim gibi, yoğun böyle animasyon aktivitelerinden vesaire uzak, tam böyle ruhunuzu dinlendirebileceğiniz bir yerde olacaksınız buraya geldiğinizde. Ve bununla birlikte e, içeride sunduğumuz hizmetler de, işte spamız, sahilimiz, gerçek anlamda böyle kendi konfor alanınızı yaratabileceğiniz bir yer.
Özel hissettiriyor gerçekten.
Evet.
Buraya geldiğinizde hatta eğer e, tekrar eden, yani repeater dediğimiz misafir türündeyseniz muhtemelen buradaki çalışan arkadaşlar da sizi çok büyük bir ihtimalle tanıyacak ve gerçekten tekrar aynı yere gelmenin huzurunu yaşıyorsunuz. Peki mesela burayı tercih etmenin e, misafir tarafındaki avantajı ne?
Buranın avantajı, evet, gerçekten personel tarafı çok doğru söylediniz. Çünkü hem on iki ay hizmet veriyor olmamız, personeli de sabit bir personel istihdam ediyor olmamız. Ve geldiğinizde evet on iki ay açığız biz.
Hep açık. Hmm. Kışın da kaçmak isteyen geliyor buraya.
Evet, kışında özellikle de Bodrum biliyorsunuz ki küçük kaç-, kaçamaklar için çok uygun bir destinasyon.
Doğru.
Ve iki gün, üç gün veya bir gün kaçayım, bir kafamı dinleyeyim. Çok böyle misafirimiz var. Yurt dışından ve yurt içinden e, doğru bir destinasyon var. Ve bu, e, bizi tercih etmelerini sağlıyor.
Misafir geldi. İşte biraz önce konuştuk kendi aramızda da farklı konsept seçenekleri var. İşte oda kahvaltı ya da bizim yarım pansiyon dediğimiz seçeneği sunabiliyorsunuz. Diyelim ki oda kahvaltı aldı ama çıktı geldi. Ya baktı ya ben niye half board ya da işte yarım pansiyon almadım dedi. Hemen upgrade ediyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz.
Evet, evet misafirlerimiz, e, bu konsepti otele geldiklerinde de ekleyebilirler.
Biz orada sıkmak istemedik misafir. Çünkü misafirlerimize alan açmak bizim buradaki başlıca amacımız. E biz madem bu amaçtayız, misafirimiz oda kahvaltı aldı, geldi. Burada da ilave olarak yarım pansiyon istediği güne de ilave edebilir. Çünkü genelde bizi tercih eden, evet, bizi tercih eden misafirlerimiz genelde çevreyi tanımaya geliyor.
Ha, öyle seçenek var mı?
Çünkü oda kahvaltının başlıca olayı o özelliği, e, o prime olayı e, deneyimlemek.
Ha. Çok güzel o da. Mesela ben sadece bugün istiyorum.
Evet. Örneğin dışarı çıkacaksınız. Zaten planınız var dışarıdaki restoranlarda vesaire. Burada e, bugün de otelde kalayım, bu menüyü alayım, bugün yarım pansiyon ekleyeyim. Bu da mevcut.
Ama sizin restoranlar da keyifli, hikayesi olan restoranlar.
Çok, kesinlikle. Zaten deneyimleyeceksiniz gelip restoranımızı da otuz yıllık bir geçmişe sahip ve e, lezzete sahip burada.
Evet.
Oradaki kadromuz da geçmişten gelen bir kadro. E, bu restoranımızı da bugün deneyimleyeceksiniz. Bakalım alakart, alakart yarım pansiyon menümüzü. E, neler hissedeceğinizi çok merakla bekliyorum.
Valla daha önce güzel şeyler hissettik. Çünkü alakartın, e, oda kahvaltı ya da yarım pansiyonun misafire kendisini özel hissettirmesi, e, her şeyin kaliteli olması, e, her şey dahildeki sistemin tam aksine e, çok daha aslında avantaj sağladığı durumlar var. Ama tabii biz her şey dahilin daha avantajlı olduğunu düşünebiliyoruz zaman zaman ama ben teknik olarak pek öyle düşünmüyorum. Çünkü buraya gelip kafa dinlemek isteyen misafir aslında hem kendini özel hissediyor hem de yani her şey dahilin öyle çok da aman aman bir avantajı olmadığını bizzat yaşadığı deneyim ve kaliteyle görüyor ve hissediyor.
Ve şöyle bir durum var. Şimdi her şey dahil ve bir paket olarak alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Fakat bizde oda kahvaltı aldınız, bütçenizi de kendiniz ayarlayabiliyorsunuz.
Hı.
Burada akşam yemeğini, yarım pansiyon menümüzü, opsiyonunu sunmamızdaki olay da bütçeni kendin ayarla. Sen, e, ve bunun yanında da kaliteli hizmet ve kaliteli ürün alıyorsunuz. Biz her şeyimizi e, lokal yatırımcılardan, lokal sağlayıcılardan mesela. Her şeyimiz son derece kalitelidir. En iyisini seçmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla güzel, kaliteli bir menüyle de karşılaşıyoruz.
Ben fiyatlara baktığımda yani güzel seçeneklerle aslında alakart ultra her şey dahil bir hizmete tekabül ettiğini görüyorum. Yani fiyatlar gerçekten iyi. Bu anlamda avantajlı. E, tabii her şey dahilin işte bazı algısal olarak çok daha avantajlı olduğunu düşünenler var ama bu tür konseptlerin de çok fanatiği var. Yani ben büfe görmek istemiyorum, işte ayağıma hizmet istiyorum. İşte ne bileyim o hengameyi yaşamak istemiyorum. Burada çünkü kitle de çok kaliteli bir kitle, açık söyleyeyim. Yani kitle de hiç kimsenin birbirini rahatsız edebilecek bir potansiyeli yok.
Kesinlikle.
Ee, her anlamda. Ee, ve zaten şey, kafa dinlemelik yer. Yani bir, bir rahatsızlık hissedecek e, bir hissiyatı hiç yaşamadık, görmedik. E, ve zaten ortamda kendisini bu anlamda ifade ediyor, gösteriyor. Peki buraya kim gelmeli? Kim gelsin mesela?
Buraya kim gelmeli? Aslında gerçek anlamda tatil yapmak isteyen kitle gelmeli. Bir taraftan şunu da söyleyebilirim. Şimdi otelimiz düz ayak biliyorsunuz. Hemen odana girdin. Odandan önün havuz, restoranın, denizin hepsi bir arada ve harika bir ambiyans, harika bir gün batımımız var. Burada tam olarak ruhunu besleyebileceğin bir yer. Tam olarak bir rehabilitasyon alanı aslında. Buradaki amacımız da buydu. Biraz daha turizmde bence hizmet sektöründe, e, beklentiler artık bu yönde. O kargaşadan uzaklaşıp herkes artık çok yan, biliyorsunuz ki şehirlerde çok yalnızlaştı insanlar ve kafalar dolu, devamlı bir stres içerisinde.
Doğru.
Ama böyle bir alana geldiğinde gerçekten o stresini bırakıp tazelenebilir. Ee, aynı zamanda evet konumumuz itibariyle düz ayak olmamız dediğim gibi bebekli misafirlerimiz çok rahatlık rahat ediyorlar. Ee, orta yaşın üzeri misafirlerimiz çok rahat ediyorlar. Dışarıda sosyalleşmeye gelen genç kitle ve e, sosyalleşmeye gelen misafirlerimiz için de tam biçilmiş kaftan diyebilirim.
Bir şey dikkatimi çekti. Pet friendly'yiz.
Evet, pet friendly'yiz. Bu gerçekten çok doğru yaptığımız bir adım oldu. E, pet friendly'yiz. on kilograma kadar küçük ırk alıyoruz.
Küçük ırklar. Hı.
on kilograma kadar alıyoruz ve gerçekten e, küçük ırk hayvan dostu olan e, misafirlerimiz için çok ciddi bir tercih sebebi oluyoruz.
Önemli bir konu.
Ex, extra charge o bedava.
Evet. Ee, şöyle yapıyoruz. Giriş gününde bir ücretimiz var. yirmi euroluk bir ücretimiz var.
Hı hı.
Sadece o kadar. Herhangi bir şeye zarar vermediği müddetçe ki zaten zarar vermiyorlar genellikle.
Evet, gördüğüm gördüğüm e, köpekler daha çok küçük küçük ırklara ait köpekler.
Herhangi bir şeyimiz olmuyor. Evet. Küçük ırk olması kimseyi rahatsız etmiyor.
Maybe somebody big cat.
Kedi. <laughs> Peki e, son olarak şunu sormak istiyorum.
Kedilerimiz de var, evet.
Eğlence konusuyla alakalı. Tabii eğlence çok görece bir kavram. Kimisi mesela animasyon ya da bu tür aksiyonları tatilde sevmiyor.
E, burası aslında tam da onlara uygun bir yer. E, cool bir eğlence var benim anladığım kadarıyla yazın. Bir takım işte D J performansları falan da oluyormuş.
Evet.
E, ve plaj ortam da çok bohem stil olarak da e, iyi tasarlanmış. Burada böyle kimsenin çok birbirini rahatsız etmediği cool bir eğlence ortamı da var diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Zaten amacımız da buydu. Zaten tüm gün boyunca müziği her yerde duyuyorsunuz. Havuzdaki ambiyansımız farklı.
Chill, chill ve lounge bir müzik var.
Sahildeki evet daha çok evet chill e, müzik tercih ediyoruz. E, ama bunun yanında yüksek sezonda biraz daha en- kaynıyor biliyorsunuz.
Yükseliyor, enerji de yükseliyor.
Enerji de yükseliyor. Burada da ne planlıyoruz yaz içinde? Akşam yemeği, akşam konseptimiz zaten akşam konseptimizin ardından after party'ler. Belli bir saatin ardından katılmak isteyen misafirlerimiz için yine bir eğlenceyi dozunda vermek istiyoruz. Tam da bizim e, çizgimiz içerisinde dahilinde.
O zaman ne diyoruz? Bu yaz kendisini özel hissetmek isteyen, her şey dahil konsepte çok sıcak bakmayan, hem Bodrum'u seven, hatta Bodrum'a aşık olan, çünkü bu bölge özel bir bölge. Ee, hatta belki işte cebinde vizesi olan, yeşil pasaportu olanın da hemen çok kısa bir, kolay bir şekilde Kos'a da gidebileceği özel bir tesis. Bu beklentide olan misafirleri o zaman bekliyoruz.
Kesinlikle bekliyoruz.
Ukrainians, they don't need Schengen visa.
Aa evet, bak Ukraynalılar özellikle buraya gelirse şu an sen istesen şuradan hemen gidersin mesela.
They can go to court. Evet.
Özellikle bekliyoruz.
I didn't take my passport.
<laughs> Doğru.
Go.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Umarım ikinci gelişimi sizleri görmek benim için çok büyük bir mutluluk.
Bizim için de öyle.
Diliyorum ki harika bir deneyim yaşayın.
Biz hem biz hem otelin sıcaklığı hem dostluğumuza istinaden burada olmaktan da büyük keyif duyuyoruz.
Harika.